Selam arkadaşlar. Şöyle günü açan çiçekler gibi olduk mu? Kasım ayında okuduğum kitaplar videosuna hoş geldiniz. Öncelikle hepiniz. Şu an Aralık'tayız. Aralık'ın ilk günü ve penceremden böyle vuran bir güneş var. Bence çok hoş ama umarım bir noktadan sonra rahatsız etmez. Perdeyi çektim ama ancak bu kadar kesebildim. Şimdi sizlere Kasım ayında okuduğum kitapları göstereceğim. Birazcık onlardan bahsedeceğim ve asla hiçbirinde spoiler vermeyeceğim. Ama önce sizlere bir şeyi itiraf etmek istiyorum. Kasım ayı benim için oldukça verimsiz geçti. Çünkü konsantrasyonumu sağlayamadım. Hiçbir kitaba kendimi veremedim ve okumaya çalıştığım kitapları dönüp 2-3 defa başa aldığımı hatırlıyorum. O nedenle çok az sayıda kitap okudum. Buradaki sayıya da bir açıklık getirmek istiyorum. Ben 50 kitap okuyacağım ama hiçbir şey anlamayacağım. Sadece okumuş olmak için mantığında değilim. Sadece Kasım ayına ayırdığım, ben bunu okuyabilirim dediğim kitapları okuyamadım. Çünkü daha çok Kasım ayı benim kendimi dinlediğim, içsel olarak bazı şeyleri daha fazla düşündüğüm bir ay oldu. Yine de çok fazla kopmadım. Kitaplığımla ilgilendim ve burada birkaç tane yer açtım. Onları zaten başka videolarda konuşacağız ama arkadaki boşluk gelecek olan kitaplardan kaynaklı. Yine de çok güzel kitaplar okudum. Daha fazlasını okuyabilirdim ama demek ki birazcık dinlenmeye ihtiyacım varmış. Umarım Kasım sizin için benimkinden daha verimli, daha güzel geçmiştir. Ve lütfen Kasım ayında okuduklarınızı aşağıya yazın. Çünkü geçen ay yaptığımız etkileşim benim çok hoşuma gitti. Çok güzel kitaplar öğrenmiştim sizden. Yine aynısını bekliyorum. O halde hiç vakit kaybetmeden daha fazla hemen okuduğum kitaplara geçelim. İlki Peyami Safa Türk Edebiyatı'ndan geliyor. 9. Hariciye Koğuşu. Gerçekten bir ilk, insan ruhunun derinliklerine inen, psikolojik olarak bunları anlatan, özellikle aslında hasta psikolojisini anlatan devasa bir kitaptı. Boyutuna bakmayın, devasa diyorum elbette ama bir günde neredeyse bitirebilirsiniz siz bunu. Son derece sürükleyici. Ağır gelir mi diye hiçbir şekilde düşünmeyin. Ben bitirdikten sonra şunu söyledim. Çok pardon. Ben bitirdikten sonra şunu söyledim. İyi ki bu kitap bizim edebiyatımızdan çıkmış. Buradaki genç ana karakterimiz uzun yıllardır bacağındaki bir sorundan muzdarip ve kendisine bir işlem, ameliyat yapılmadan önce dinlenmesi tavsiye ediliyor. Böyle açık, yeşillik, güzel bir yerde elbette. Bir amcası var, paşa amcası, uzaktan akrabası ve bu paşanın konağına gidip, köşküne gidip orada dinlenmeye başlıyor. Fakat gelin görün ki onun kızı, paşanın kızı Nüzhet'le aralarında kedi fare gibi bir köşe kapmaca oynanıyor. Nüzhet'le yaşadıkları bacağında yaşadıklarından çok daha ağır gelmeye başlıyor. Yine de sonu muhteşemdi. Bu kitabı eğer hastanede vakit geçirdiyseniz, hayatınızın bir bölümü hastanede geçtiyse çok daha iyi, çok daha içsel olarak anlayabileceğinizi düşünüyorum. Çünkü gerçekten hasta psikolojisini, hasta yakınlarını, hastaneyi, o kokuyu o kadar güzel, o kadar başarılı bir şekilde anlatmış ki ben içimde hissettim. Burada şöyle bir dipnot vardı ayrıca. Ahmet Hamdi Tanpınar'ın dediği gibi acının ve ızdırabın yegane kitabı. Kesinlikle aynen katılıyorum.
Bambaşkaydı. Ben çok sevdim. O yüzden sizlere hemen öneriyorum. Eğer hala benim gibi erteleyip okumayan varsa. Şimdi geliyorum ikinci kitaba. İkinci kitabım çok çok güzeldi. Zaten ne olduysa biraz bundan sonra oldu diyebilirim. Homeros'tan, İlyada diyecektim şimdi. Homeros'tan Odessa. Şimdi arkadaşlar buraya geldiğimizde biliyorsunuz ki ben daha önce İlyada'yı okumuştum. Hemen şöyle yukarıya bir linkini bırakalım. Bu video bittikten sonra izlersiniz. İlyada'dan sonra biraz ara verdim ama Odessa'yı yine aynı ekiple beraber okuduk. Onlar zaten benim çok yakın arkadaşlarım oldukları için birazcık da böyle gırgır şamatayla geçti diyebilirim. Final konuşmamız en azından. Homeros Odessa'da bize daha farklı bir yol sunuyor. Daha farklı bir anlatım yapıyor. Ben İlyada'da Homeros'un diline alışmaya çalışıp olayları kavramaya çalışıyordum. Ondan sonra zaten mitoloji ilgim daha da perçinleşti. Ama Odessa'da gerçekten çok güzel bir destan okudum. Bir adamın başına gelen felaketlerin destanını okudum. Buradaki ana karakterimiz Odysseus ve Troya Savaşı'ndan sonra ülkesine dönmesi gereken İthaki Kralı'nın daha fazla ganimet elde etmek için çıktığı bir yol ve ondan sonra başına gelen felaketler anlatılıyor. 20 küsür yılı bulan ülkesine dönüş macerası anlatılıyor. Son derece güzel ve son derece gerçekten destansıydı. Böyle baktık dedik yani Homeros bunları sen nasıl yazdın? O nasıl bir düş gücüydü? Şu an hala da okuduğumuz yerli yabancı her kitapta karşımıza çıkan mitoloji var elbette. O yüzden hala okumadıysanız başlamanızı bir an önce tavsiye ediyorum. Ben Odessa ile ilgili daha farklı genel bir video çekeceğim için bunu şimdi bırakıyorum ama çıkardığım notları şuradan görebilirsiniz. Dilinden korkmayın, su gibi akıp gidecek ve inanın kendinize çok yakın hissedeceksiniz. Nur içinde yatsın Azra Erhat muhteşem bir iş başarmış bu çeviriyle. Şimdi geliyorum bir sonraki kitabıma. Yine Türk Edebiyatı'ndan, yerli yazarlarımızdan Ahmet Altan, Hayat Hanım. Şu an karşınızda yeni çıkmış, yepyeni, henüz bir haftadır raflarda olan bir kitabı görüyorsunuz. Macerasını hemen şöyle anlatayım. Bu kitap benim elime geldiğinde bir önceki videom var diye benim kitaplığıma yeni eklenenler. İşte ben o videonun içine bunu koymayı unutmuşum. Neden? Çünkü okumuştum ve ayrı bir noktada duruyordu. Olay şu arkadaşlar, Avrupa'da çok önemli ödüller alıyor. 2 tane ödülün sahibi ve bu kitap geldiğinde benim elime hemen okumak gibi bir düşüncem yoktu. Şurada durdum bu masanın bir tarafında ve ayaktaydım. Ya dedim ben okumayacağım ama ilk sayfasına bir bakayım ne anlatıyor dedim. İlk paragraftan sonra ben ayakta tam 5 sayfa okumuşum, bunu fark ettim. İnsanların hayatları bir gecede değişiyordu. Her şey öylesine çürümüştü ki hiç kimsenin hayatı kendi geçmişinin köklerine tutunamıyordu. Herkes Luna Parklardaki kukla hedefler gibi bir vuruşla devrilip kaybolma ihtimaliyle yaşıyordu. Sonra dedim ki ne anlatıyor? Sonra ne anlatıyor? 5 sayfayı geçince hemen şurada koltuğum var. Koltuğa gidip oturdum ve yaklaşık 2 günde ben bu kitabı bitirdim. Hayat Hanım karşımıza Çok olgun bir kadın olarak çıkıyor ve onun arkasından bizim ana karakterimizle beraber Fazıl'la yaşadığı ilişki anlatılıyor. Fazıl çok zengin bir aileden iflas eden bir aileye dönüşen çocuğun hikayesi, adamın hikayesi aslında. Bu kitabın en önemli yanı ne biliyor musunuz? Bir aşk kitabı değil. Onu asla silin. Böyle bir şeyden bahsetmiyorum. Bahsettiğim şey tamamen evet, bir adamın iki kadınla beraber yaşadığı ilişkiyi anlatıyor. Bir tanesi Sıla, kendi bölüm arkadaşı, aynı bölümdeler, edebiyat öğrencileri, daha genç, yaşları birbirine yakın. Onunla yaşadıkları ama aynı adamı bir taraftan kendisinden yaşça büyük, ne iş yaptığı, hayatta neler yaşadığını hiç bilmediği bir kadınla yaşadığı ilişki var. İki farklı deneyim ve iki farklı kadının hayata iki farklı zıt yönden bakmasını konu alıyordu. O yüzden aşk değil, daha çok böyle duyguları psikolojik açıdan ele alıp anlatan bir kitaptı. Ben beğendim. Şimdi açıkça söyleyeyim, ben beğendim ve inanın alıntı defterime çok fazla alıntısını yaptım. En son 5 sayfa yazmıştım. Evet, 6'ya gidecek bu. Zaten çok büyük bir defter değil benimki. O kadar güzel alıntılar çıkıyor ki bunun için 1000 kitap hesabımdan beni takip edebilirsiniz. Bu kitabın diğer önemli bir yanı da hani aşkı buram buram öyle vermesi değil de tutkuyu içine katması, ama en önemli yanı bence karakterin edebiyat öğrencisi olması ve bu kitabın aslında edebiyatın ne kadar önemli olduğundan bahsetmesiydi. Ben çok seviyorum bir kitabı okurken diğer edebiyatçılara, diğer yazarlara güzel bir şekilde değinilmesini, onların kitaplarından bahsedilmesine bayılıyorum. Bu arada şunu da söyleyeyim. Ahmet Altan'ın bu kitabında da mitolojiye yer verilmiş. Daha önceki videolarımda sizlere söylemiştim. Mitoloji hayatın her yerinde var. O yüzden geç kalmadan okuyun. Mitoloji videomu da yukarıya bırakıyorum. Bugün pası şöyle yukarıya bırakıyoruz. Okuduğum 3. kitap Ahmet Altan Hayat Hanım'da, tavsiye ederim. Sonra dedim ki benim bu durumdan kurtulmam lazım. Ne yapayım o zaman? 2 tane kurtarıcım olduğunu artık biliyorsunuz. Çok özür dilerim arkadaşlar. O kadar özür dilerim ki sizden. Nereye geçsem bilemedim. Birazcık daha şöyle kalayım. Benim bu okuyamama durumundan değil de çok ağır bir kitaba girmeden önce ya da ağır bir kitaptan çıktıktan sonra, hani böyle dolu dolu edebiyat yüklendiğim bir kitaptan çıktıktan sonra genellikle iki okuyacak kitabım var. Ya Harry Potter okurum ya da Yeşilin Kızı Anne okurum. Odessa'dan sonra kafaya takmıştım, hani o kadar böyle aldım ki çünkü Yeşilin Kızı Anne 5. kitabını okuyacaktım. Hayaller Evi ve ona başladım. Hemen şöyle göstereyim. Özellikle genç arkadaşlar büyük bir ilgiyle zaten Anne'i bekliyorlar. Arkadaşlar 5. kitapta bir düğün yaptık. Kapaktan da görmüş olduğunuz üzere. Fakat şöyle bir şey farkına vardım. Bilmiyorum Montgomery kendi kitlesi olarak çocukları mı sürekli düşünüp yazdı ama düğün sonucunda yani Anne ve Gilbert evleniyor. Düğün çok şey geçti. Böyle bir sayfalık bir olay olarak geçti. Ortaya gelen çocuklar var. O olay zaten hemen böyle Anlamadık çocuk nasıl oldu, ne zaman <laughs> oldu. Gerçekten çok hızlı bir geçişti. Dediğim gibi daha çok belki çocukları düşünerek yazdığı için böyle ama ben çocuk değilim. <laughs> Gerçekten çok güzel sürükleyici hikayesi var. Son olarak şunu söylemek istiyorum. Yeşilin Kızı evet kafa dağıtıyor ama neden okuduğumu ben bu kitabı okurken fark ettim. Anne'in yaptıkları hani bir şey gibi gelmesin size, küçük bir kız oynuyor işte. Böyle değil. Montgomery bu kitabında aslında Anne üzerinden bize hayatın gerçeklerini gösteriyor. Oradaki karakterlerin her birinin yaşadığı farklı hayat hikayelerini anlatıyor. Anne'in üzerinde çok fazla durmuyor. Anne herkesle tanışıyor, herkesle bir muhabbetin içine giriyor. Ama yazarın bize asıl verdiği dünyada bir sürü insanın olduğu ve her birinin acı, tatlı, iyi, kötü pek çok yaşanmışlığı olduğu. Yalnız ölenler var. 50'sinden sonra evlenenler var ve çok daha ağır şeyler yaşayanlar var. Yine Hayaller Evinde de gerçekten hadi canım bu nasıl oldu ya diyeceğimiz bir hikaye vardı. Sanırım ben bu yüzden bu seriyi okumayı seviyorum. Sizlere de öneriyorum. Çok güzel kafa dağıtıyor. Bir dahakine Harry Potter'la devam edeceğim. Evet arkadaşlar, bu ay ne yazık ki Kasım benim için bu 4 kitapla beraber geçti. Ama Aralık ayı çok güzel başladı. Bugün videoyu şu an çektiğim tarih 1 Aralık ve ben ilk kitabımı bitirmek üzereyim neredeyse ve çok keyifli, güzel gidiyor. O yüzden bu ayın sonunda da sizlerle çok güzel kitaplarla görüşeceğimizi düşünüyorum. Lütfen aşağı yorumlarınızı bırakmayı ihmal etmeyin ve beni bütün sosyal medya hesaplarımdan takip ederseniz çok sevinirim. Şu şey için gerçekten üzgünüm ama şu an <laughs> elimden bir şey gelmiyor. Hepiniz kendinize çok çok iyi bakın. Aşağıda yorumlarda görüşelim. Kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.